Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. İftar sofrasına çok yakışan, özellikle kalabalık aileler için müthiş bereketli bir tarif. Masrafsız, zahmetsiz, çok pratik, sadece 3 ana malzemeden yapılan bir yemek tarifi keşkekle karşınızdayız. Bir orta boy soğanı yağda pembeleşinceye kadar kızarttım. 350-400 gram kadar kırmızı et ekledim üzerine, karıştırdım güzelce. 3 su bardağı bir gece önceden ıslatmış olduğum buğdayımı da ekleyip hiç karıştırmadan üzerini düzenliyorum. Ve üzerine 3-4 parmak geçecek kadar su ekliyorum. Ben daha çabuk olması için kaynar su ekledim. Soğuk su da ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Suyunu ekledikten sonra kapağını örtüyoruz. 20 dakika boyunca hiçbir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz. 20-25 dakika. Kapağı örttükten sonra 20 dakika sonra güzelce karıştırın yemeğinizi. Tekrar örtün kapağı. Bu 40 dakika geçmiş hali. Bir daha açın, bir daha karıştırın. Eğer var ise kemikli et de yapmak keşkeke gerçekten lezzet üzerine lezzet ekliyor. Kırmızı kemikli et müthiş bir tat oluyor. Damak tadınıza göre tuz ekleyin. Güzelce karıştırın. Ben bir önce yaptığımda tavuk göğsüyle yapmıştım. Onun tadı da müthiş oldu. Kırmızı et bulamayanlar üzülmesin, tavukla da süper oluyor. Tavuğun da kemikli etinden kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıp kapağını örtelim. Suyu çekene kadar ocağın altını kapatmıyoruz. Bakın güzelce suyunu çekmiş. Aynı pilav gibi düşünün. Yani ıslak seviyorsanız biraz daha kuru bırakabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla, eziciyle, neyle kolay geliyorsa size. Etini, buğdayını güzelce eziyoruz. Birbirine karışana kadar eze eze üstüne bakın kafasına vura vura karıştırıyorum. Bu şekilde lezzeti birbirine geçiyor. Özü geçiyor birbirine. Yemeğimizin tadı artıyor.
Biz bunu Hapşu'yu izlerken görmüştük. Merak ettik. İnternetten bir baktık. Hoşumuza gitti. Yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Beğendik. O günden sonra da yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Güzelce ezdikten sonra servise hazır. Bakın bu kadar basit. Hiç zahmeti yok. Tavanın içine biraz tereyağı, ben çok az bir yemek yağı koydum. Pul biber, kimyon, bu benim kendi tercihim. Siz koymaya da bilirsiniz. Daha sonra ocağın üstüne alın, güzelce kızartın. Servise almış olduğunuz tabağın üzerine güzelce yayın. Ben Adana'nın bana katmış olduğu bir şey, baharatsız bir şey yiyemiyorum. Bana tatsız geliyor. İlla ki baharatımı ekleyeceğim üstüne. Böyle güzel bir şey kaldı bende de. Soframız hazır. Deneyenlere afiyet olsun ama mutlaka denemeniz gereken bir tat. 3 su bardağından 3-4 kişilik çıkıyor arkadaşlar. Ama benim yanında ekstra bir yemeğim yok. Sadece çorbam var. Yanına başka yemek yaparsanız, yardımcı yemeğiniz varsa 5-6 kişiye kadar yeter. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.